Yüzlük var sana helalinden. Çarem de şu Gülo'yla evlenmem. Anamı razı et.
Çok az. İki yüzlük bir de horoz. Hem de iri.
Nereden bulam horozu? 150 kayme verem sulf olak.
Kurtarmaz, bir de tavuk.
Anlaştık. Allah!
Horoz, tavuk, iki yüzlük. Vallahi bir bok karıştırıyor bu Feyzo.
Aman iyi oku hoca efendi bu deli oğlanı. O namussuz Hacı Hüso'nun kızından soğut. Yoksa ocağımız batar.
Kız üfleme yüzüme gülüm, vallahi fena oluyor ama. Ah!
Oğlum, o Gülo değil. Hoca efendi, tanımadın mı?
Ne güzel sesin var gülüm.
He?
Bülbül gibi şarkıysın.
Ben anayım Feyzo!
Gel bak. Gel bakayım, Feyzon sana kurban olsun gülüm.
Bırak oğlum! Ah, hoca efendi yetiş! Bu Gülo diye beni becerecek!
Rahat dur kız.
Ula,
Dur bakayım.
Oğlum!
ula, ula dur, onu kurtaramam.
Oy! Oy!
Depişmene kurban olayım gülüm.
Ula bırak direm ula, verdiğin 150 kağıtla beni de mi becereceksin?
Bir de tavuk var ya.
Ula bırak, hasiktir.
Tamam anlaştık ya.
Oğlum bırak! Günahtır hoca efendi ya! Feyzo!
Gülüm.
Oğlum! Kurban ola!
Kız gülüm.
Anneyim ben yavrum!
Dur kaçma.
Aman yarabbim!
Kaçma gülüm.
Oh, vay başıma küller ya! Bu oğlan iflah olmaz!
Olmaz, olmaz.
Heh. Geberse de almam o kahpeyi! Sen bir kere daha okuyup üflesen!
Hele sen ne değilsen sekine kodun. Biraz daha dursak o bizi üfler. Sevdanın hem de karasına tutulmuş bu salak oğlan. Mümkünü yok, alacaksın kızı.
Ölürem de almam o şırfıntıyı topal hoca! Gebersin!
Feyzo, buyur kardeşim, bir çay iç.
Teşekkür ederim Gülo.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam Gülo.
Ula hırpı!
He Gülo.
Kusura bakma, delirmiş zavallı. Kimi görse Hacı Hüsam'ın kızı Gülo sanıyor.
Feyzo!
Buyur Gülo. Açma o gül ağzını gülüm, nazar değer.
Bu oğlan kendini yakında minareden aşağı atar.
Ah gülüm, ah!